Suruç katliamı davası e, bir kişinin suçuymuşçasına e, kapatıldı altı yılın ardından. altı yıldır e, o mahkemede bir devlet tiyatrosu oynanıyor. E, son alınan karar da gösteriyor ki Suruç katliamını devlet üstlenmiştir. Açık açık da altı yıldır bizim yaralılarımızı, e, Suruç yakınlarını, Suruç gazilerini e, gözaltı, tehdit, tutuklama gibi e, saldırılarla baskılamaya çalışıyor. Bu son kararla da artık e, ben bu katliamı üstlendim e, demiş oldu A K P M H P faşist iktidarı. Biz bunun karşısında e, Suruç'un adalet mücadelesini burada asla bitirmiyoruz. Suruç'un adalet, herkes için adalet şiarının kendisi bu to- topraklarda e, adaletsizliğe e, bir son çağrısı ve biz, biz bu adalet çağrısında ezilenlere yapıyoruz. Biz bu adaletin ezilenlerin ellerine, gençliğin ellerinde olduğunu söylüyoruz. Sokakta altı yıldır gençlik örgütleriyle e, beraber çeşitli e, demokratik kitle örgütleri, siyasi partilerle beraber e, birleşik bir biçimde adalet mücadelesini yürütüyoruz ve adalet mücadelesinde sokakta kazanacağımızı, zaferi sokakta kazanacağımızı, Suruç'u adaleti, herkes için adaleti e, birleşik mücadeleyle getireceğimizi biliyoruz. Bu yüzden Suruç için adalet, herkes için adalet demeye devam edeceğiz.